Önce Elif olmak, Mehmet olmaktır mesele. Elif gibi dümdüz, Mehmet gibi şahan. Sonra bir kadın, bir erkek ve sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesele. Birlik olmaktır. Hiç hayıflanmadan. Fazıl Hüsnü Dağlarcan'ın şiirinde Elif olmaktır. Mustafa Kemal'in kanısını yürüten. Mehmet olmaktır. Vatanın bağrında sıra dağlar gibi yükselen. Arif Nihat'ın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsa oraya dikilen. Nazım Hikmet'in davetinde dört nala gelip uzak Asya'dan ve Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan Necip Fazıl'ın büyük doğusudur bu vatan. Memleket istemektir Cahit Sıtkı gibi. Kardeş kavgasına bir nihayet olan. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i, Arabıyla aynı al bayrağın alına dedesinin kanı bulanan. Ula bizimdir bey düş Kör tuzla, çemiş gezek. Anadolu sadece İstanbul İzmir değil diyen. Yavuz Bülent'in dilinde dedem Korkut Şafa'dır. Selahaddin Eyyubilerin kılıcından koca Akif'in Çanakkale'sine damla damla dökülen. vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin. Nihal geri gelen mektubunda aşktır bu vatan. Oy sevmişem ben seni diyen, Ahmet Arif'in havarında bir sevdadır bu vatan. Elif dergahında mim kapısında seni istemektir ille de seni. Aşık sefahinin şiirinde ille de sen olmaktır bu vatan. Evet bir Elif, bir Mehmet olmaktır bu vatan. Mustafa Kemal'in kanısı yıkılıp kaldığında Elif olmaktır mesele. Kocabaşın yerine kendini koşan Mehmet'in cephede yüreği yandığında bir yudum su olmaktır vatan. O suyu elinin tersiyle iterek bakışlarıyla şehadete uzanan. Kınalı Alileri yetiştiren ana olmaktır Elif. Erzurum tabyalarında nene hatun olmaktır. Kazma kürek demeden ne bulduysa çağdayan. Bazen 275 kiloluk mermiyi kaldıran koca Seyit'tir Mehmet olmak. Ana fartalarda her biri tek başına bir tarih yazan. Anadolu, Anadolmuşsa eğer eliftendir. Bayraklar bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer o da Mehmet'tendir. 19 Mayıs'ları, 30 Ağustos'ları, 29 Ekim'leri bayram yapan, bayramının adını hürriyet ve zafer koyan, bayramı bayraklaştırarak dalgalandırmaktır toprakları vatan kılan. Buyurun o zaman. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.